Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç.
Bu büyük sahabi, Necaroğullarından Halid bin Zeyd bin Kuleyb adını taşımaktadır. Lakabı Ebu Eyyub'dur ve Ensar'a mensuptur. Allah onun adını doğuda ve batıda meşhur etmiştir. Yine onun şeref ve itibarını halk arasında artırmıştır. Bu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye muhacir olarak gelip de misafir olmak için bütün Müslüman evlerinin arasından onun evini seçtiğinde olmuştur. İşte bu ona övünç olarak yetmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Eyyub'un evinde misafir olması ile ilgili tekrarı çok zevkli bir hadise vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde halk onu en güzel şekilde karşılamıştır. Onun gelip yerleşmesi için kalplerini açmışlardır. Evlerinin en iyi yerlerini onun misafir etmek için hazırlamışlardır. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine yakınındaki Küba'da dört gün kalmış ve orada takva üzere kurulan bir mescit yaptırmıştır. O devesine binerek yola çıkmış, Yesrib ileriye gelenleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendi evlerinde misafir etme şerefine ermek arzusuyla onun geçeceği yolda durup beklemişlerdir. Devenin önüne geçip şöyle diyorlardı: Ya Resulallah, benim evimde kal. Seni misafir etmek için her türlü imkanım var. Resulullah da, bırakın deveyi, o ne yapacağını bilir demiştir.
Deve yürüyor, bütün gözler onu takip ediyordu. Bir evin geçitinde sahipleri üzülüp artık ümitlerini kesiyorlardı. Deve böyle yoluna devam ediyor, halk da onun peşinden gidiyordu. Şanslı kimseyi öğrenmek için meraklanıyorlar. Bu arada kendilerinin kaçırdığı fırsata da üzülüyorlardı. En sonunda deve, Ebu Eyyûb el-Ensari'nin evinin önündeki boş arsada çöktü fakat Resulullah deveden inmedi. Biraz sonra deve kalkıp yürümeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yularını gevşetmişti. Çok geçmedi, deve aynı yoldan geri dönüp önceki yere çöktü. İşte o anda Ebu Eyyûb el-Ensari'nin kabrin kalbini büyük bir sevinç kapladı. Hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme koşup hoş geldin dedi. Eşyasını yüklendi, sanki o dünyanın bütün hazinelerini taşıyordu. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi evine misafir etti. Ebu Eyyub'un evi üstte bir oda bulunan tek kattan ibaretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalması için üstteki odayı boşaltmıştı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alt katı yukarıya tercih etti. Ebu Eyyub da onun isteğine uyup onun arzu ettiği yere misafir etti. Gece olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem odasına çekildi. Ebu Eyyub'la karısı yukarıdaki odalarına çıktılar. Kapıyı kapattıktan sonra Ebu Eyyub karısına dönüp şöyle dedi. Yazıklar olsun bize, biz ne yaptık? Biz yukarıda, Resulullah aşağıda olur mu hiç? Biz peygamberle vahyin arasında mıyız? Öyleyse biz mutlaka helak olacağız. Ne yaptıklarını bilmez bir halde onları bir şaşkınlık, pişmanlık ve üzüntü kaplamıştı. Biraz kendilerine gelir gelmez hemen kaldıkları odanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne rastlamayan bir tarafına çekildiler ve odanın ortasına yaklaşmayarak hep kenarda dolaştılar.
Sabah olunca Ebu Eyyub, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, "Vallahi bu gece ne benim ne de Ümmü Eyyub'un gözlerine uyku girdi" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, "Neden ey Ebu Eyyub?" deyince, Ebu Eyyûb el-Ensari şöyle cevap verdi. Düşündüm ki ben evin üstündeyim, sen altındasın. Ben hareket ettiğimde senin üzerine toz toprak dökülüp seni rahatsız etmiş. Dahası ben seninle vahyin arasına girmiş oldum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar büyütme. Ebu Eyyub, ziyaretçilerin çokluğu sebebiyle aşağıda kalmamızın daha uygun olacağını düşündük diye cevap verdi. Ebu Eyyub anlatmaya devam etti. Bir müddet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin orada kalmasına itiraz etmedim. Fakat bir gece yukarıda testi kırılıp suyu döküldü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine akar korkusuyla yorgan olarak kullandığımız bir örtüye suyu emdirdik. Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidip dedim ki, Ey Allah'ın Resulü, bizim üstte senin altta olman benim hoşuma gitmiyor. Testi meselesini de anlattım. İsteğimi kabul edip yukarıya çıktı, biz de aşağıya indik ve daha rahat olduk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Eyyub'un evinde yedi aya yakın kaldı. Devenin çöktüğü boş arsaya mescit yapıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kendisi ve hanımları için yapılan odalara taşındı. Böylece o, Ebu Eyyub'e komşu oldu. Ebu Eyyub, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tam anlamıyla sevmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu çok sevmişti. Peygamber Efendimiz onun evini adeta kendi eviymiş gibi kabul ediyordu. İbn Abbas şöyle anlatmaktadır. Hazreti Ebu Bekir öğle sıcağında mescide geldi. Ömer onu görünce şöyle dedi. Ebu Bekir, niye bu saatte çıkıp geldin?
Hazreti Ebu Bekir cevaben, çok acıktığım için bu saatte çıktım geldim dedi. Hazreti Ömer de, inan benim çıkmamın sebebi de bundan başka bir şey değildir dedi. Onlar bu haldeyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de çıka geldi ve onlara sordu. Sizleri bu saatte çıkmaya zorlayan nedir? Onlar da bizi bu saatte çıkmaya zorlayan karınlarımızın açlığıdır diye cevap verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine şöyle konuştu. Allah'a yemin ederim ki beni çıkmaya zorlayan da bundan başkası değildir. Kalkın gidelim. Kalkıp gittiler. Ebu Eyyub'un evinin kapısına geldiler. Ebu Eyyub her gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için yemek ayırırdı. Eğer gecikir de vaktinde gelmezse ev halkına yedirirdi. Onları Ümmü Eyyub karşıladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yanındakilere hoş geldiniz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Eyyub nerede diye sordu. Ebu Eyyub yakındaki hurmalıkta çalışıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sesini duyunca koşarak geldi ve o da Resulullah ve yanındakilere hoş geldiniz deyip sözüne şöyle devam etti. Ya Resulallah, bu sizin gelme vaktiniz değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledin dedi. Sonra Ebu Eyyub hurma ağaçlarının yanına gidip içinde kurusu, olgunu ve tazesi bulunan bir hurma salkımı kesti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kesmeni istemedim. Bize kuru hurma toplasaydın olurdu dedi. Ebu Eyyub da şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben hem kuru hem olgun hem de tazesinden yemeni arzu ettim. Daha senin için bir de hayvan keseceğim. Resulullah Efendimiz, eğer kesersen sağlanı kesme dedi. Ebu Eyyub bir oğlağı tutup kesti, sonra karısına, sen, sen hamur yoğurup bize ekmek yap, sen iyi ekmek yaparsın dedi. Oğlağın yarısını alıp haşladı, yarısını da kızarttı. Yemek pişince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle arkadaşlarının önlerine konuldu. Hazreti Peygamber oğlaktan bir parça alıp ekmeğin arasına koydu ve şöyle dedi. Ebu Eyyub, çabuk bu parçayı Fatıma'ya götür. Birkaç günden beri o böyle bir yemek görmedi.
Ebu Eyyub, çabuk bu parçayı Fatıma'ya götür. Birkaç günden beri o böyle yemek görmedi dedi. Yemeği yiyip doyduktan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ekmek, et, kuru, taze ve olgun hurma dedi. Gözleri yaşardı ve tekrar şöyle söyledi. Allah'a yemin ederim ki işte bunlar kıyamet gününde hesabını vereceğiniz nimetlerdir. Böyle nimetlere kavuşup onları yerken Bismillah deyiniz. Doyduğunuzda da bizi doyuran, bize nimetler veren ve iyilik eden Allah'a hamdolsun deyiniz. Sonra Resulullah Efendimiz kalkıp Ebu Eyyub'a yarın bize gel dedi. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme herhangi bir iyilik yapsa hemen ona karşılık vermeyi çok severdi. Fakat Ebu Eyyub, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünü duymamıştı. Ömer radıyallahu anh ona dedi ki, Peygamber Efendimiz yarın senin ona gelmeni istiyor Ebu Eyyub. Ebu Eyyub da baş üstüne dedi. Ertesi gün Ebu Eyyub, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Resulullah Efendimiz hizmetindeki küçük bir cariyeyi ona verip şöyle dedi. Ona iyilik et ya Ebu Eyyub, çünkü yanımızda kaldığı sürece biz ondan hep iyilik gördük. Ebu Eyyub yanında cariye ile birlikte evine döndü. Ummu Eyyub onu görünce bu kimin Ebu Eyyub dedi. Ebu Eyyub da bizim. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bağışladı diye cevap verdi. Ümmü Eyyub de o ne iyi bağışlayıcıdır, ne güzel bağıştır bu dedi. Ebu Eyyub bizim ona iyilik etmemizi tavsiye etti dedi. Ümmü Eyyub da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesini yerine getirmek için ona nasıl davranalım diye sordu. Ebu Eyyub, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesini yerine getirmek için onu azat etmekten daha iyisini göremiyorum cevabını verdi. Ümmü Eyyub de doğru olanı buldun. En iyisi senin dediğin gibidir. Sonra cariyeyi azat ettiler.
Bunlar Ebu Eyyûb el-Ensari'nin barıştaki hayat sahnelerinden birkaçıdır. Onun savaştaki hayat sahneleri de çok ilginçtir. Ebu Eyyub hayatı boyunca savaşarak yaşamıştır. Hatta denilmiştir ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devrinden başlayarak Muaviye zamanına kadar Müslümanların yaptığı hiçbir savaştan geri kalmamıştır. Ancak bir mazereti varsa katılmamıştır. Ebu Eyyûb el-Ensari'nin katıldığı son savaş İstanbul'un fethi içindir. Hazreti Muaviye oğlu Yezid komutasında bir ordu hazırlamıştır. O sırada Ebu Eyyub'un yaşı çok ilerlemiştir. Hemen hemen seksene yaklaşmıştır. Bu durum onu Yezid'in sancağı altına girmekten ve Allah yolunda savaşmak için denizin dalgalarıyla boğuşmaktan alıkoyamamıştır. Fakat düşmanla savaşa girdikten bir süre sonra Ebu Eyyub hastalanmıştır. Savaşa devam edememiştir. Yezid ziyaretine gelmiş ve şöyle demiştir. Bir ihtiyacınız var mı, var mı Ebu Eyyub? O da şöyle cevap vermiştir. Müslüman askerlerine benden selam söyle ve onlara şöyle de. Ebu Eyyub size düşman toprağında ordunun varacağı en ileri noktaya kadar yürümenizi, kendisinin de beraberinizde götürülmesini ve İstanbul surlarının dibine gömülmesini tavsiye ediyor. Müslüman askerleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dostunun arzusuna uyarak düşmana üst üste saldırıda bulundular. Ebu Eyyub'u de yanlarında götürerek İstanbul surlarına ulaştılar. Ebu Eyyub ölünce orada bir mezar kazıp onu gömdüler. Allah Ebu Eyyûb el-Ensari'ye rahmet etsin. O yaşı seksene yaklaştığı halde Allah yolunda savaşmak için şahlanmış atların sırtlarında ölmekten kaçınmamıştır.
Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.